Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber araba oyunu oynayacağız. Arkadaşlar hemen oyunumuza girelim. Evet arkadaşlar, oyunumuz açılıyor. Evet arkadaşlar, hemen açılsın oyunumuz, devam edelim. Evet arkadaşlar, oyunumuz açılıyor. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Şimdi isteyelim. Evet arkadaşlar, oyuna başladık. Arkadaşlar, bu oyunu bilenler yorumlara biliyorum yazsın. Ve birinci de yandık arkadaşlar. İkinciyi oynuyoruz. Üç kere oynayacağız. Evet arkadaşlar, oyunumuz devam ediyor. Of. Arkadaşlar, yanından geçecektim. Yine yandık. Son oyunumu bir daha oynayalım. Sonra videomuzun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar. Şuraya da geç. Arkadaşlar, yana çarptık. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gel gelelim. Videomuza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videolarımı beğenin. Sizleri çok çok seviyorum. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.